McDonald's uygulamasında yeni bir özellik gelmiş. E, golünü at, ödülleri kazan. Şimdi McDonald's uygulamasını indirip oyunu oynayacağız. Hediyemiz ne olacak görelim sizinle birlikte. E, uygulamayı indirdik, kayıt olduk. E, en başta şut ve gol yazan yerde şimdi oyna diyor. Oraya tıklıyoruz. Burada bir oyun çıkacak. Bu oyunda başarılı olursak ödülüm, ödülümüzü alacağız. Oynamak ister misiniz? Nasıl oynanır geçelim. Takımı yen, golünü anında avantajlı fırsatlarla yararlan. Öncelikle işaretliyoruz. Atacağım yer. Şimdi örnek verdi. Takım seçiyorum. Burada takımlar var. Kore, Kanada, Almanya. Ben Japonya'yı seçtim. Japonya ile İspanya oynayacak. Başlıyoruz. Yön seçiyorum. Basıyorum. Bekletmeyeceğim. bir sıfır yendim şu an. Her gün bir defaya mahsus. iki sıfır. üç sıfır. Devam edebiliriz. Dün de oynamıştım. Kazandım. Ödülümü merak ediyorum. Diğer ödülleri görmek için kaydır. Seçtiğin ödülü almak için ödül almak ister misin yazar, yazan yere tıkla. Ödülü almak istiyorum. Ödül yükleniyor. Tebrikler. Big Mac menü alımına beş T L'ye cheeseburger. Oyuna devam diyor. Oyuna devam etmeyeceğim. Burada oynadığım oyundaki ödül sizin farklı olabilir. Sadece lokasyonlar, gözüm fırsatlar, lezzet ayağına gelsin, sipariş var gelsin. Burada gözükecek ürünler. Bu internet kanalı. Fırsatlara bakacağız. Fırsatlar kısmındaymış. İlk kullanımda alışveriş yaptığında Q R kodu okuttuğunda yüz hediye puan kazanıyormuş. Burada en altta zaten alışveriş yaptıkça yüz puana kola geliyormuş. Sürekli alışveriş yaptığınızda buradaki puanlarınız, biriken puanlarınızla Big Mac'ten tutun, yani diğer ödüllere dondurma, kahve ödülü alabilirsiniz. Uygulamada fırsatlar zaten kısmında gözüküyor. Sadece yapmanız gereken Q R kodunuzla ödeme yapmak. Alışveriş yaparken uygulamada buradaki menüyü seçelim. Örnek bir gösterim yapıyorum.
Burada mesela alacağım ürün kahve. Kullan dediğimizde kullan diyoruz. Altta bir Q R oluşuyor. O Q R'ı kasiyere gösterdiğimizde alışverişimizi yapıyoruz. Q R zaten şu an altta yansıdı. Alışveriş yaparken kasiyer okutuyor. Fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız McDonald's uygulamasını indirip bir menü alana bir bedava olayı da var ilk alışverişlerde kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.